Şimdi bu soruda e, dikkat etmemiz gereken O noktası burada ve buraya göre yarım tur atıyor. Bakalım o zaman. Şimdi yeni şeklimiz nasıl olacak? O noktasına göre attığına göre şöyle bir çember çizdiğimizde işte bizim yeni şeklimiz bu olacak. Baktığımızda ilk başta ipin şurada olduğunu görüyorum. Şimdi ip nerede olacak? Şurada olacak. Dolayısıyla iki R kadar bir mesafede ne olmuş olacaktır? Arkadaşlar aşağı inmiş olacaktır. Şimdi ama aynı zamanda da ok yönünde döndüğünde üzerine sarıyor ipi. Peki onu ne kadar saracaktır arkadaşlar? Yarım tur attığı için çemberin çevresinin yarısı. Yani iki pi yarıçapı iki R bölü iki diyorum. Sadeleştirmeleri yaptığımda pi'yi de üç aldığımda altı R kadarlık bir üzerine saracaktır. Yani yukarı doğru ne olacaktır? altı R'lik bir yükselme olacaktır. Sonuç olarak ne diyeceğim? altı R yukarı iki R aşağı çık iniyorsa o zaman yukarı doğru dört R'lik bir yükselme olacaktır diyorum. Tamam. Önemli kısmı buydu zaten. Diğer kısmı daha rahat. Neden? O sadece merkezinden e, perçinlendiği için sadece dönme hareketi yapacaktır. Dönme hareketinde yarım tur yapacağından dolayı çevresinin yarısını alıyorum. Yani iki pi r bölü iki. Sadeleştirdiğimizde üç R'ye kadar bakıyorum aşağı doğru salacaktır. O zaman şöyle yapıyorum. üç R aşağı doğru saldım. Peki bu dört R yukarı çıktı. Bu üç R aşağı indi. Dolayısıyla aralarındaki fark ne olacaktır arkadaşlar? yedi R olacaktır.